Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmenini inceleyeceğiz ve sizlerle birlikte arkadaşlar bu değirmenle birlikte uygulama yapacağız. İşe yarıyor mu? Gerçekten değirmen olarak güzel çalışıyor mu? Ona bakacağız. Böyle bu şekilde elimizde Himalaya tuzu ve tane karabiber var. İkisini de deneyeceğiz. Arkadaşlar şu an benim de 2 adet otomatik tuz ve karabiber değirmeni var. Şöyle gösteriyorum. Kutuyu açmadan önce şunu söylemek istiyorum ki bu değirmenlerin 3 adet rengi var. Beyaz, siyah ve de kırmızı olmak üzere. Bu değirmenler arkadaşlar LED ışıklı, AA pil ile çalışır. 4 adet AA pil ile çalışıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine hemen kısaca okumak istiyorum. Yüksek kalitede hassasiyete sahip seramik öğütücü alt kısımdaki ışık öğütme işlemi esnasında otomatik olarak yanar. Biber, tuz, mısır, hardal tohumu ve diğer kuru baharatları öğütmek için idealdir. Bir düğmeyle kolayca öğütme ve kolayca dolum yapma imkanı, ister kalın ister ince ayarlanabilir seramik öğütücü restoranlarda, otellerde ve evde kullanıma uygundur. 4 adet AA pille çalışır diyor arkadaşlar. Şöyle kutuyu gösterdikten sonra hemen içerisini açmak istiyorum. Şöyle bir poşetin içerisinde çıkıyor. Hemen poşetini de çıkarıyorum. Ben siyah rengini tercih ettim. Şöyle size yakından da gösteriyorum. Öğütücü yeri, ışığı şurada arkadaşlar. Otomatik düğmesi burada. Şöyle basınca çalışacak. Ama tabii ki de şu anda içerisinde pil olmadığı için çalışmıyor. Az sonra sizlerle birlikte içerisine pil de koyacağız. Ve içerisinden tabii ki de kullanım kılavuzu da çıkıyor arkadaşlar. Ayrıntılı olarak buradan da okuyup bakabilirsiniz. Diğer kutuyu da hemen açıyorum.
Hemen onu da çıkarıyorum. Arkadaşlar bunu da siyah aldım. İkisini siyah olarak tercih ettim. Siz dilerseniz kırmızı veya beyazını tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde ikisini takım yaptım arkadaşlar. Şöyle tekrardan size ikisini birlikte tam olarak gösteriyorum. Sizlere kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmeninin 4 adet AA pille çalıştığını az önce söylemiştim arkadaşlar. Şu an ben ikisini de çalıştıracağım. Bu sebeple 8 adet AA pil aldım ve hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle şu üstteki kapağı açmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir ok işareti var. Bu kilitli yerde arkadaşlar. Bunu kilidi açık yere getiriyoruz ve de üstteki şu kapağı çıkarıyoruz. O kapağı çıkardığımızda üst tarafta şöyle küçük bir kapak da var arkadaşlar. Bu kapak içerisine koyduğumuz pilleri tutması için bu şekilde iki tarafa ikişerli olmak üzere pilleri koyacağız. Ve de şöyle gösteriyorum. Açık ve kapalı olarak yine izah edilmiş. Yine şu kilit resimlerinin olduğu yere onu açığa getirdiğinizde şu bölgeden de içerisine tuzu, karabiberi, siz neyi arzu ediyorsanız hardal tohumunu koyuyorsunuz ve daha sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Ben buna öncelikle tuzu koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar tuzu hemen ben içerisine şöyle bir kağıt peçete yardımıyla koyacağım. Hemen şuraya bir miktar tuz koyuyorum. Ve de peçeteyi şöyle kıvırıp tuzları içerisine döküyorum. Bu şekilde bir kağıt, bir peçeteden yardım alırsanız çok rahat ve hızlı şekilde dolum yapabilirsiniz. Bu şekilde devam edeceğim. Himalaya tuzunu Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmeninin içerisine koydum arkadaşlar. Hemen az önce açmış olduğum gibi şimdi de üzerindeki parçalarını, aparatlarını kapatma işlemi yapacağım. Şuradaki tırnakları, şuradaki yuvaları oturtturacağım. Fakat arkadaşlar oturtururken şuradaki iki tane minik demirin buradaki iki tane minik demirin üzerine gelmesini sağlayacağım. Özellikle buna dikkat edin lütfen.
O şekilde yaparsanız zaten hemen yerine oturacaktır. Açık olan taraftan kapalı olan tarafa doğru çevirdiğinizde kendini kilitleyecektir. Ve şimdi sıra geldi pillerimizi koymaya. Hemen ben pillerini de açıyorum. Şöyle arkadaşlar, 4 adet AA pilini paketinden açtım ve hemen doğru şekilde Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmenine yerleştiriyorum. İki tanesini bir tarafa koydum. Diğer iki tanesini de diğer tarafa koyuyorum. Ve az önce içerisinden çıkmış olan plastiği bu şekilde pillerin üzerine koruyucu olarak koyduktan sonra şu kapağı da üzerine takıp yine ilk baştaki kilit noktanın açık noktasından kapalı noktasına getirdiğim zaman artık içerisindeki Himalaya tuzum ve de pillerim hazır. Yani bu demek oluyor ki Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmenim kullanıma hazır. Şimdi sizlerle birlikte hemen test edeceğiz. Ne yapacağız bunun için? Şuradaki düğmesine basacağız arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi değirmenimiz çalışıyor. Tuzu öğütüyor arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum size. Hem ışıklı hem otomatik şekilde tuzunuzu öğütebiliyorsunuz. Gerçekten çok da güzel ve hızlı şekilde öğüttüğünü söyleyebilirim. Şöyle bir bütün olarak göstermek gerekirse, yani ben açıkçası performansından memnun kaldım. Şimdi bir de diğer Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmeninin içerisine tabii ki de tuzdan sonra karabiberi de koyacağım. Bir de karabiberde de deneyeceğim. Yine aynı şekilde hemen üst kapakları açıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya karabiberi dolduracağım. Tane karabiberi kivinin haznesine koyduktan sonra hemen az önce yapmış olduğum gibi şuradaki metallerle buradaki metalleri üst üste gelecek şekilde koyuyorum ve hemen kilitliyorum. Daha sonra pillerini de takıyorum.
Pillerini doğru şekilde takmaya özen gösteriniz. Piliniz bittiğinde, pilleri yanlış taktığında hiçbir şekilde Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmeniniz çalışmayacaktır arkadaşlar. Bu sebeple buna dikkat ediyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Ve artık karabiber olarak da hazır. Himalaya tuzu olarak da hazır. Bir de sizlere tane karabiberi de değirmende çekip göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir düğmesine basıyorum. Ve şöyle gösteriyorum size. Yine çok hızlı şekilde karabiberi de çekiyor. Işık olması ayrı bir güzellik katmış. Ve de otomatik olması da gerçekten çok güzel. Hemen tek parmakla değirmeni kullanabiliyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten de çok şık bir ürün arkadaşlar. Siyahı da, kırmızısı da, beyazı da gerçekten güzel ürünler. Siz tercihinize göre seçebilirsiniz. Ben görmüş olduğunuz gibi siyahı tercih ettim. Siz gönlünüze göre alabilirsiniz. Arkadaşlar, bu videomda sizlere Kiwi otomatik tuz ve karabiber değirmenini tanıttım ve sizlerle birlikte bu ürünü kullandık, denedik. Gerçekten çok sevdim. İlk defa sizlerle birlikte denedim. Hem çok şık hem de gerçekten değirmen olarak işe yarıyor. Işıklı olması da ayrı bir hava katmış. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Ayrıca fiyatına göre ürün gerçekten güzel. Bu sebeple gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Şimdiden alacak olan arkadaşlara güzel günlerde kullanmasını diliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.